Ha bu. Bak bu. Ha bu.
Hoca,
Buyurun.
sen her gün okulda benim oğlanı dövüyor musun, doğru mu?
Doğrudur, evet.
Utanmıyor musun benim oğlanı her gün dövüyorsun?
Çünkü sizin oğlunuzun bu eşekten bir farkı yok.
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu?
Duyuyor, bir bekle dur, sana kanıtlayacağım. Gel bakayım oğlum buraya. Git bakayım müdürün odasında ben var mıyım yok muyum?
Hocam.
Subhanallah, tövbe ya Rabbim.
Hocam.
Ne oldu oğlum?
Orada değildiniz.
Tamam oğlum, bir de git okulun arka tarafına bak, belki oralardayım. Git oğlum.
Hocam. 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 Neredesin yo?
Dur dur.
Hocam.
Evet.
Hocam.
Evet.
Yoktunuz ya.
Ulan sizi bana sayıla mı verdiler?
Hocam!
Efendim?
Demek ki hoca yanıltmaca bir soru soruyor. Hocam, belki sen bugün okula gelmemişsin.